Çıplak keşiş lakaplı Masafumi Nagasaki son 29 yılını tam anlamıyla ıssız bir adada tek başına geçirdi. Ta ki bir balıkçı onu sahilde baygın halde bulana kadar. Şehir hayatına geri dönmek zorunda kalan adamın yaşadıkları ve cennet dediği adasına vedası ise filmlere konu olacak cinsten. Japonya'da şehir hayatından bunalan 87 yaşındaki Masafumi Nagasaki işini, karısını ve iki çocuğunu geride bırakarak 29 yıl önce nüfussuz bir ada olan Sotobanari'ye taşındı. Ailesinin gönderdiği parayla su ve günde 4 ya da 5 kez kaynattığı temel gıda olan pirinç keklerini almak için yakındaki bir adaya gitti. Pirinç kekinin yanı sıra balık ve kaplumbağalara yumurtası da yiyen Nagasaki, doğaya olan yakınlığının artmasıyla vejeteryan olmaya karar verdi. Adada çıkan bir tayfun sonucu kıyafetlerini de kaybeden adam ardındansa adada çıplak yaşamaya başladı. Çıplak dolaşmak normal topluma pek uymuyor ama burada adada doğru geliyor diyen Nagasaki, adada her gününü güneşten uzanarak, kampını temizleyerek ve böcek ısırıklarından kaçınmaya çalışarak geçirdi. Ailesine uzun zaman önce adada ölmeyi tercih ettiğini söyleyen Nagasaki, "Kararımı kabul ettiler. Toplumun bana söylediklerini yapmıyorum ama doğal dünyanın kurallarına uyuyorum. Doğayı yenemezseniz bu yüzden ona tamamen uymak zorundasınız. Buraya geldiğimde öğrendiğim şey buydu ve muhtemelen bu yüzden hiç zorlanmıyorum" dedi.